Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda bilgisayara Bluestacks nasıl indirilir bunu sizlere elimden geldiğince sade, net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım ki yararlı bir video olur. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cidden çok mutlu olurum abone olup beğenirseniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. İlk öncelikle Google amcamızı açıyoruz. Şöyle arama kısmına arkadaşlar Bluestacks yazıyoruz şu şekilde. Bluestacks zaten hemen çıktı. Şu reklam bakın burada çıktı arkadaşlar. w w w nokta bluestacks nokta com tıklıyorum. Siteyi bulamayanlar için e, açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan da siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sitemize geldikten sonra bakın burada indir Bluestacks beş var. Buraya tıklıyoruz. Ve ardından sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi indirme işlemimiz başladı ve bitti. İsterseniz buradan tıklayın. İsterseniz indirilenlere gelin arkadaşlar. Buradan tıklayın. Yani açın dosyayı. Yönetici izni istiyor. Evet diyoruz. Bu ekran siyah çekiyor. Video kalma aygıtım oraya alamıyor. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şu klasörü ve tarayıcıyı kapatabiliriz. Şimdi buradan yüklemeye özelleştirin deyip dosya değiştir deyip istediğiniz bir yere de kurabilirsiniz. Ben varsayılan yere kursun diyorum. Hiç dokunmuyorum. Şimdi kura tıklıyorum. Kabul ediyorum, kabul ediyorum'a tıklıyorum ve şu an indiriyor arkadaşlar BlueStacks'i. Buralar birazcık e, yavaş olabilir. İnternet hızımıza göre burası ilerler arkadaşlar, haberiniz olsun. BlueStacks'imiz yüklenirken sizlere şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. E, emülatörler genelde işlemci sanallaştırmayı açtığımız zaman daha performanslı, daha verimli çalışır. E, İşlemci sanallaştırması sizde açık mı kapalı mı, bunu nasıl öğrenirsiniz? Hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Aşağıda bulunan görev çubuğuna sağ tıklıyoruz. Ardından görev yöneticisine tıklıyoruz. Buradan üstte performansa tıklıyoruz. Buradan C P U'ya tıklıyoruz. Burada sanallaştırma yazıyor. Buradan açık mı kapalı mı olduğunu öğrenebilirsiniz. Bakın bende etkin. Eğer ki sizde kapalıysa nasıl açılacağını bilmiyorsanız açıklamalar kısmında bir videom var arkadaşlar. Sanallaştırma nasıl açılır diye bir video çekmiştim. Ee, onu izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, sol tarafa da Bluestacks X, Bluestacks beş ve Bluestacks Multi-Insta Manager yüklendi arkadaşlar. Şimdi bu Bluestacks X ne diyenler olacaktır. Hemen ona da değineceğim arkadaşlar. Ya biz bunu yüklemiyoruz ama bu otomatik olarak geliyor. Bunu isterseniz silebilirsiniz arkadaşlar. Denetim masasına şu şekilde girelim. Programımız da yükleniyor bu arada. Program kaldır deyip buradan Bluestacks X'i silebilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde siliyorum çünkü bir işime yaramıyor. Evet, programımız yüklendi. Programa biraz değineceğiz. Değinmeden önce şu Bluestacks X'e Bir girelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dünyanın bir numara uygulama falan işte bir şey dedi ama yakalayamadık oraya, hızlı bir şekilde geçti. Yani BlueStacks X de bu şekilde on mu diyorlar buna, işte böyle bir şey. Bulut tabanlı diye biliyorum. Buna da bakabilirsiniz. Ben bunu genelde kullanmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde indirmeden mi, bir şey yapmadan mı ne oynanıyor bir şeyler diyorlardı yani. Konumuz bu değil yani. Bu da yanında yüklü geliyor. İsterseniz dediğim gibi silebilirsiniz. Size kalmış bir şey. BlueStacks'imiz yüklendi. Şimdi Google Play'imiz nerede? Hemen onu sizlere göstereyim. Burada sistem uygulamaları var. Şuna tıklıyoruz. Bakın Google Play burada. Bunu basılı tutup isterseniz buraya da alabilirsiniz. Google Play'e tıkladığımız anda görmüş olduğunuz gibi giriş yapacağız ama ben şu an buna girmeyeceğim arkadaşlar. Video uzamasın diye. Şöyle ana sayfaya tıklayayım. Çıkış yapalım. Hop. Kapat abi. Gelelim BlueStacks'in ayarlarına arkadaşlar. Ya birazcık sizlere anlatmak istiyorum. Hani bilmeyen kardeşlerimiz için. Şimdi sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi geri, ana sayfa, bir de şu tuş var ya arka plandaki, hani temizliyoruz falan. Ya aynı tablet mantığı, telefon mantığı arkadaşlar. Onun üstünde ayarlar yeri var. Ayarlara tıkladığımız zaman buradan işte işlemci çekirdeği verebiliyoruz. İşte RAM verebiliyoruz. İşte performans modu, ıvır zıvır bir sürü ayar var arkadaşlar. Göster kısmından ben burada ekran çözünürlüğümü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen alıyorum. Benim monitörüm bin dokuz yüz yirmiye bin seksen zaten. Ondan sonra işte diğer ayarlara çok dokunmuyorum. Yani eğer lazım olursa dokunuyorum. Bir sürü ayar var görmüş olduğunuz gibi. İşte buradan ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü ayarımız var. Onun haricinde eğer ki bir oyun yüklediniz, uygulama yüklediniz, e, klavye ayarlarınız iyi değil. Bakın burada klavye yeri var arkadaşlar. Oyun kontrolleri gibi klavye emojisi mi bir şey var işte, simgesi. Buna tıklıyoruz. Buradan klavye editörüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan işte tuş falan oyuna girdiğimiz ya da uygulamaya girdiğimiz zaman işte tuş falan ekleyebiliyoruz vesaire, bir şeyler yapabiliyoruz. Ondan sonra işte ses seviyesi vesaire var. Bu uçak modu, hani uçak modu bile varmış yani, siz düşünün, bir sürü ayarımız mevcut arkadaşlar. Uygulamamız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. BlueStacks bu arada benim emülatörler arasında en sevdiğim bir program arkadaşlar. Yani emülatör olarak benim hoşuma giden bir program yani. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım ki yararlı bir video olmuştur. Elimden geldiğince sizlere programın kuruluşunu vesaire anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.